Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şiddetli bir yağış oldu. Ben e, arazinin yarısını diskaro yapmıştım. Yarısını da ellememiştim. E, ellememe sebebimi erezyonla mücadele olarak söyledim videoda. Fakat bazı arkadaşlar e, demek ki videonun tamamını izlememiş. E, yani böyle otlu olmasını şurada göstereyim tekrar. Yani şu kısmın otlu olmasını size yakıştıramadım falan gibi bir yorum yapmışlar. Ben de sebebini tam açıklayayım. Bazen e, söylüyoruz, gösteriyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Anlaşılmıyor. Arazinin bu kısmı ortada, bak bu kısımda gösterebilirsem yol var. Yolun şu tarafı otlu, bu tarafı otsuz. Şu eriğin arkasına dolayı. Bu, bu tarafa şuradan da bir göstermiş olayım. Şu kısma diskaro çektim ve sıra aralarında ot yok. Sıra üstlerinde de fidanların diplerindeki otları çekmeye çalışıyorum. Şeyleri pek ellemiyorum. Ee, ne mesela sıra üstündeki fidan aralarındaki otları ellemiyorum. Sadece e, şey fidan dibinde fidan beslenmesini engelleyen otları temizliyorum. Karşıya iyi bakın arkadaşlar. Orası e, keçi boynuzu dediğimiz harnup ağacının e, ekildiği bir bahçe. Şu tarafı görülebilirse şurası zeytinlik, şu tarafta harnup. E, geçen yıl dikildi, bir yaşı doldurdu, ikinci sezonunda artık bura. E, bakın buralarda görebiliyorsanız yarık yarık tepeden aşağı doğru e, erozyon oluşmuş. Böyle kanal kanal yarmış artık. Orada toprak bırakmamış. O gördüğünüz beyazlık açık alan e, toprak kalmamış. Artık taşı çıkartmış. E, toprağın altındaki taş ortaya çıkmış ve toprağı komple gördüğünüz gibi e, o e, ağaç, şu bölümdeki ağaç, şöyle göstermiş olayım. Şu bölümdeki ağaç dut ağacı. O dut ağacının dibine doğru e, erozyonla oradan almış, zannediyorum aşağı dereye doğru toprağı götürmüş. Büyük bir erozyon olmuş. Şimdi orada ot ellenmeseydi, bu kadar fazla ot işlenmeseydi, şey tarla işlenmeseydi, e, ot ellenmeseydi bu, bu derece erozyon oluşmazdı. Erozyona iyi bakın, şöyle netleştirmiş olayım. Komple tarla yarık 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 olmuş. Ee, bir yanındaki zeytin bahçesi şu kısım. Buralarda da e, yukarıdan aşağı doğru yarılmış. Ama oralar nispeten biraz daha otlu olduğu için otlar e, şey erozyonu önlemiş. Şu şurada yeni bir e, keçi boynuzu harnup bahçesi var şu bölümde. Şöyle ortalamış olayım arazi. Orada da e, erozyon oluşmuş, sel almış gitmiş. Yaklaşık üç dört saatlik çok kuvvetli bir yağış oldu. E, e, ve e, bütün arazilerde, özellikle işlenen bölümlerde erozyonlar oluştu. E, bakın normalde e, ben geçen yıl uğraştım uğraştım şu havuzu E, evin damından gelen, şöyle e, biraz uzaklaştırayım. Evin damından gelen suyla doldurmaya, e, yani evin çatısından gelen suyla doldurmaya çalıştım. Bu havuz bu, bu sabah bomboştu. Yaklaşık otuz tonluk bir havuz. E, ve yağan iki üç saatlik yağışta, bakın şu boruyla geliyor. E, havuz tamamen doldu. Ayrıyeten e, e, doluyla karışık yaklaşık e, fındık nohut büyüklüğünde, biraz daha iri, fındıkla nohut arası büyüklükte e, dolu yağışı oldu. E, doluyla karışık yağdı. İnşallah cevizlerimize fazla zarar vermemiştir. E, yağış e, daha yarım saat e, önce durdu. Bakın şurada görebiliyorsanız e, orada biber ektik. Onların dibindeki e, yani oluşan e, boşluk mu diyeyim artık. E, biz art diyoruz veya sıra üstlerinde halen su var şurada. Yağ, daha yağış daha yeni durdu. E, ceviz e, ceviz bahçemize daha gidip bakamadık. İnşallah ağaçlara fazla zarar vermemiştir. E, bolu, doluyla karışık e, sağanak şeklinde çok kuvvetli yağış yağdı. Arkasına e, poyraz esiyor. Şu anda poyraz esmekte. E, bahçede de e, niçin e, ben bu, e, ba, şimdi bir yol var. E, orayı fazla ellemedim ama yine e, bu e, şu an bulunduğumuz yer tepe. Tepeden aşağı doğru ceviz bahçemiz. E, o bölüm bir olasılıkla sel almıştır ve e, otunu ellemediğim bölümde de bazı yerlere e, otları ellememe rağmen e, sel şeklinde gittiği için yine e, yarmıştır. Erozyon az çok yapmıştır yine. Ama otu ellemiş olsaydım, diskara veya herhangi bir şeyle e, ellemiş olsaydım tarlayı tamamen yarıp götürürdü. Yani e, nerede e, işlenmiş toprak varsa oraları yarık yarık olurdu. E, keşke karşı tarafta o tarlanın olduğu bölümde olsam da oradan bizim ceviz bahçesini çeksem. O araziden orası hafif meyilli ama bizim arazimizin bu kısmı oranın iki katı daha meyilli. Yani yaya çoğu yerlerde çıkamıyorsun neredeyse. Traktörle e, ilaçlamak veya başka işler yapmak için çok zor çıkıyorum ben. E, yaya e, epey bir zorlanıyorsun. Yani böyle biraz e, ihtiyar bir insan oradaki diklikte biraz zor çıkar. Yatay bir şekilde gidilebilir ama o diklikte zor çıkar. Yani şeyi anlatmaya çalışıyorum. Erozyonun ne kadar etkili olabildiğini. Şuradan da göstermiş olayım arkadaşlar. Bakın burası e, tepe sırt görebiliyorsanız. Te, bu ceviz bahçemizin bulunduğu yer tepeden aşağı doğru. Yani aşağı, en aşağımız dere.
En aşağı taraf dere. E, oraya doğru iniyor ceviz bahçemiz. E, o sebeple yukarıdan aşağı doğru tepelerde biriken sular e, geliyor. E, karşıda mesela bu tepede bir oluşmuş sular da birikiyor ve arazinin bu kesiminden araziye giriyor. Doğruca ceviz bahçemize doğru gidiyor. E, yani mecbur bir tarafa akacak bu su. Ve aşağı doğru erozyon yapıyor. Yani otu ellememe sebebimiz bu. Otun kökleri e, toprağı tutuyor, erozyonu önlüyor. Yoksa e, girsek e, bir saat, iki saatte araziyi komple bitiririz. E, sıra aralarını komple diskara yaparız. E, ve sıra üstlerinde e, sıralarını diskara yaparız. Sıra üstlerini ellemeyip sadece fidan diplerinde çapalayıp olayı bitiririz. Ama sürekli rüzgar esti esti e, fidanların dallarını kırdı. O dalları da e, şey yapabilmek için, da dalları da tekrar doğrultup bağlamak için acil olan o olduğu için onunla uğraştım ben. E, yoksa e, şey çok da zor değil. E, diskaroyu çekerim. E, zaten arazinin yarısını yapmışım. E, şu alandan görülebilirse önüne erik geliyor. Diskora çektim. Orada hiç ot yok. E, şu şöyle göstereyim. Şu alanda e, az çok görülüyor. Orada diskaroyu çektim. E, ot falan kalmadı. Ama e, biraz mantıklı hareket etmek lazım. Şimdi e, bahçeyi tertemiz göstereceğim diye e, yani otuz santim kırk santim toprak var. Onu da sele aldırmanın bir anlamı yok. E, zaten e, zor şartlarda ceviz bahçesi yapmaya çalışıyoruz. Olan toprağımızda sel aldıktan sonra, erozyona uğradıktan sonra zaten ağaç dikmemizin sebeplerinden bir tanesi erozyonla mücadele değil mi? Erozyonla mücadele edelim derken e, tamamen araziyi e, de toprak bırakmayıp erozyona maruz bırakmanın da bir anlamı yok. E, en fazla e, ot biçme e, elektrik, e, motorlu tırpan makinesiyle biçerim. E, oraya şey yaparım ama e, toprağımı da korumak için e, şey yapmadım yani kısaca bu kadar uzun anlattım ama toprağımı da sele, erozyona ma- maruz bırakmamak için otları bıraktım. Karşıda e, iyice dikkat edince gördüm. Şu zeytin bahçesinin içlerinde e, içlerinde de şeyler oluşmuş. E, yarık yarık erozyonlar oluşmuş. Yani kanal yapmış artık sel tepeden gelirken kanal yapmış. Şu karşı taraftan diyorum. Kanal yapmış. E, nereyi işledilerse e, komple toprağı almış gitmiş. Zaten bu bölgede ortalama otuz kırk santim, maksimum elli santim toprak var. Olan toprağı da alıp e, dereye, dereden denize götürmesinin bir anlamı yok. Arkadaşlar böyle e, bir açıklama yapayım dedim. Ya bugün e, böyle bir şey yaşadık. Aşırı sağanak ve dolu oldu. İnşallah zarar vermemiştir. Hayırlısı olsun, Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince. Herkese bereketli sezonlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.